Evet arkadaşlar, bugün web sitemize nasıl e-mail aldığımızı öğreneceğiz. Giriş yaptıktan sonra kendi ana dilimizi seçiyoruz. Ve daha sonra web sitemize nasıl e-mail alacağız? Öncelikle kendi domaininizin yazan yere, benimkisi elifcoban.com, hemen oraya tıklıyorum. Daha sonra e-mail yönetimine basacağım. Gördüğünüz gibi. E-mail yönetimine bastıktan sonra karşıma daha önce aldığım e-mailler çıkacak. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi daha önceden aldığım e-mailler burada sıralı. Bunları sadece bir kere alabilirim. Şimdi yeni bir e-mail alacağım için yeni e-mail hesabı ekleye basıyorum. Şimdi burada yapmanız gereken, bu zaten size uzantısını vermiş, yani @elifcoban.com. Siz sadece bunun başına ne koymak istiyorsanız. Hemen buraya bir isim yazacağım. Mesela şimdi annemin üstüne almış olayım. leyla@elifcoban.com. Şimdi şifrede dikkat etmemiz gereken şu. En az bir tane büyük harf, en az bir tane küçük harf, en az bir tane rakam ve en az da bir tane sembol olacak. Tekrar yazıyoruz şifreyi. En az bir tane büyük harf, en az bir tane küçük harf, en az bir tane rakam ve en az bir tane de sembol. Bunları yazdıktan sonra gönder tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bir hata olduğunu söylüyor şifremizde. Böyle bir şey olduğunda hiç sıkıntıya girmeye gerek yok. Hemen isterseniz bir kağıt üzerinden olabileceğini düşündüğünüz şifreleri yazabilirsiniz. Ve bu şifrelerin toplam karakteri en az 8, en fazla 20 karakter olması lazım. Hemen yeni bir şifre yazacağız buraya. Bunu siliyorum. En az bir tane büyük harf, en az bir tane küçük harf, en az bir tane rakam ve en az bir tane sembol. Tekrar yazıyorum.
Tekrar gönder tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi istediğiniz işleniyor diyor. Yani bu onaylanacağı anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi onaylandı. Burada hemen e-mailim gözükür. Şu anda aktif olduğum bir e-mail ve daha önce 5 defa alınmış bir e-mail. leyla@elifcoban.com. Daha sonra isterseniz bunu devre dışı bırakabilirsiniz, silebilirsiniz ve düzenleyebilirsiniz. Şimdi buradan sonra e-mailimizi nasıl kullanacağız? Hemen Google'a geliyoruz. Yeni bir sekmede. Buraya dikkat edelim. Mail nokta. Bizim kendi web sitemizin uzantısı neyse onu yazıyoruz. Benimkisi elifcoban.com. Enter'lıyorum. Çünkü yanlış yazmışım. Hemen düzeltiyorum. elifcoban.com. Gördüğünüz gibi sign in. Daha önce aldığınız e-mail, yani en son aldığımız e-mail. Hemen yazıyoruz. leyla@elifcoban.com. Hemen buraya aldığımız şifreyi yazıyoruz. İstediğimiz kendi dilimizi seçiyoruz. Şifreyi bir daha hemen girelim. Giriş diyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz hemen. Gördüğünüz gibi yeni aldığım bir e-mail bomboş. Burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Web sitenizden istediğiniz kadar e-mail alabilir, istediğiniz kadar insanlara verebilirsiniz. Ben bugün kendi annemin üzerine aldım. Size tüm sevdiklerinizi kendi web sitenizin e-mailinden verebilirsiniz.